Kaçta bu yarış?
Bir, bir on geçe falan işte.
Niye biz bu saatte çıkıyoruz?
Çünkü kahve içeceğim öncesinde.
Okey.
İyi. Ok, okey böyle tamam.
Bak.
Ne oldu, sen formüleye gidiyordun?
Kahvede mi içmeyek ya?
İçmeye ayıp ediyorsun.
Gideceğim.
Aa, ben gelmeyecek miyim?
<laughs> Gelmeyeceksin sen. Buraya kadar getirdim, burada kalacağım. Ya.
Heyecanlı mısın? <laughs>
Neyse, çok geyik yaptık. Arkadaşlar, No yirmi üç ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ee, Formula bire davetliyiz eşimle. Eşim sayesinde birazcık. Intercity'nin davetlisi olarak gidiyoruz Formula'ya. Tam da bu vesileyle şöyle bir şey oldu. Electronic Arts arkadaşlar FIFA'ya e, bazı gerçek karakterleri ekledi. İşte D J'ler, basketbolcular, sanatçılar falan böyle. Hatta Lewis Hamilton yarış pilotunu da eklediler. Onun da akşam rebuild'ini yapacağız. Ee, bu yarışla ilgili birkaç görüntü gösterdikten sonra hemen rebuild'e atlayacağız zaten. Buradan ayrılmayın. Görüşeceğiz birazdan. Valla belki şaşıracaksınız ama ilk F bir tecrübem hiç öyle beklediğim gibi harika geçmedi. Çünkü izlemeyi planladığım tribünleri virüs yüzünden kapatmışlar abi. Biz de şimdi Hande ile sizin de şu an gördüğünüz pistin tam ortasındaki kuleden izledik yarışı. Tabii kulenin bir tarafından pit çıkışını görmek güzeldi. Ee, diğer taraftan da startı görebiliyorduk çünkü. Ama onun dışında kulede olmamıza rağmen böyle piste tam hakim olamadık diyebilirim yani. Arada da aşağılara inip pite yakın yerlere sızmaya çalıştık ama onda da pek başarılı olamadık. Bir arkadaşım Formula'yı en güzel evden izleyebilirsin abi demişti yarışa gelmeden önce. Sanırım haklı bu arada. <laughs> Neyse, yarışta Lewis Hamilton kazandı zaten biliyorsunuz. Şimdi kendisini alalım. FIFA yirmi birde Süper Lig'de Beşiktaş'ın santraforu yapalım. Bakalım sevgili Lewis orada da bir kupa kaldırabilecek mi, hep birlikte göreceğiz. Ha, bunlar da F birden geriye kalan hatıralar. O yirmi ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fantezi devam ediyor. Bir önceki bölümde arkadaşlar yayınladığım son videoda Burak Yılmaz videosunda Rebuild'inde iki bin yirmi sekiz yılında tüm Türk futbolcuları Trabzonspor'u toplayıp U E F A'nın peşinden koşmaya çalışmıştık. E, Burak da tabii çok gelişmişti. doksanı geçmişti yanlış hatırlamıyorsam o rebuild'de ve takımın santraforuydu. Tüm Türk futbolcularla Avrupa Kupası'nın peşinden koşmuştuk. Şimdi başka bir fantezi arkadaşlar. Electronic Arts yani FIFA e, bazı isimleri Volta moduna eklemek üzere ya da ekledi sanırım. Lewis Hamilton ve e, Daniel Ricciardo yarış pilotları da bunlar. Lewis Hamilton biliyorsunuz şu anda şampiyon F birde Mercedes'in sürücülerinden ve Daniel Ricciardo da arkadaşlar Renault sürücüsü. Onları Volta moduna getirmişler. Ben de tabii boş durmadım. Hemen onları Beşiktaş'a getirdim. İki sezon Beşiktaş'ta rebuild yapacağız arkadaşlar onlarla. Bakalım bize bir kupa kazandırabilecekler mi Avrupa'da, onu göreceğiz. Arkadaşlar Daniel Ricciardo ve Lewis Hamilton'ın sadece overall'larını ve pozisyonlarını ben ayarladım. İşte yaşı, e, nereli olduğu vesaire bunlar e, ve görüntüsü zaten FIFA tarafından yapılmış. Görüntüyü de ben ellemedim. Yani FIFA'nın koyduğu görüntü bu. E, çok da gerçekçi yapmışlar. Aynısını yapmışlar. Daniel Ricciardo da şurada. Ee, yaşlarını da ben koydum arkadaşlar. Ee, Daniel Ricciardo otuz bir yaşında, Lewis Hamilton otuz dört yaşında. Şimdi ben bunları Beşiktaş'a getirdim ama arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Siz de yakından bir görün nasıl olduğunu. Ee, bu oyuncularla tekrar bir sözleşme imzalıyormuş gibi yapalım. Bakalım nasıl yapmış hakikaten FIFA. Ben gördüm de siz görün tabii. İkinizi de görmek çok güzel. Buyurun Lewis'cim. Şampiyon oldun, paraları da götürdün. Kulübümüzdeki rolü. Tabii ki çok önemli. Kadroda istediğin rolü veriyorum sana. Yeter ki bizim takıma gel. Ee, Lewis Hamilton overall'ın doksan yaptım. Ee, düşebilir ama otuz dört yaşında olduğu için bir sezon oynayacağız, düşebilir. Bakalım belki düşmez ama Daniel Ricciardo'yu seksen dokuz yaptım. Ofansif orta saha yaptım. Ee, o büyük ihtimalle şey olmayacak, düşmeyecektir de. Bir sene anlaşmıştık zaten. Bir sene gelsin, reklamını yapsın, gitsin abi. İyi zaten onun da istediği büyük ihtimalle budur. Aynen öyle zaten. Serbest kalma bedeli de düşünmüyorlar. Zaten bir sene futbol oynayacaksın abicim. Ne kalma, serbest kalma bedeli ya, kabul et. Şimdi ben yüz on bin euroya anlaşmıştım ama bir yüz on bin daha teklif edeyim. Bakalım ne diyecekler. Lewis Hamilton para göz müsün değil misin bakalım. Oo, yüz on beş bin istiyor. üç yüz kırk bin euro da maaş imza primi istiyor. Kabul ederim. Çünkü Beşiktaş'ın da inanılmaz reklamı olacaktır. Lewis bizim santraforumuz olacağı için. Bence el sıkışalım çünkü Lewis Hamilton da bundan çok memnun. Lewis'cim takıma hoş geldin. İnşallah overall'ın düşmez de Avrupa'da geçireceğimiz ikinci sezonda bize faydalı olabilir. Şimdi bir de Daniel, Daniel ya da Ricciardo'yu bir görelim arkadaşlar. Bu sefer ofisimde ağırlıyorum kendilerini. Hoş geldiniz beyler. Bir şey içer misiniz diye sormuyorum çünkü FIFA'da öyle bir seçenek yok. Önemli bir rol olmasını istiyor. Oğlum seksen dokuz overall'ın var. Tabii ki önemli olacaksın. Kabul et. Şu ana kadar memnun görünüyor. Umarım yüz yirmi beş bin euroya anlaşmıştık önceden. Şimdi de yüz yirmi beşin üstüne bir şey istemez umarım. Ha, bir yıllık anlaşmıştık. O bir yıllığı da istiyor. Güzel. Kabul edelim abi. Bir yıllıktan fazla olmasın zaten. İkinci sezonda şey yapacağım arkadaşlar. Hepsinin sözleşmesini bir sene daha uzatacağım. Devam edeceğiz yani. Oo, gene mutlu. Herkesi mutlu ediyoruz arkadaşlar. Beşiktaş parayı bastırıyor, getiriyor herkesi. Oha! dört yüz on milyon euro serbest kalma bedeli diyor.
Kabul ulan. Hayır zaten otuz bir yaşında bir adama dört yüz on milyon euro verecek takım da versin, Beşiktaş'ta zengin olur. Kabul et. <laughs> Yalnız Daniel biliyorsun değil mi? Ee, bu serbest kalma bedelinden sonra ben o maaşı indiririm. yüz yirmi beş bin euro vermem sana, biliyorsun değil mi? yüz yirmi vereyim. Ulan Lewis Hamilton, gerçi yaşlı Lewis Hamilton ama o daha azalıyor. Neyse yüz yirmi bin verelim. Sen de biraz indirime git abi. Ricardo'nun forması da sağda yukarıda görüyorsunuz duruyor. Oo yüz yirmi bin uygun ama bu da imza prim istiyor. Herkes para göz olmuş. Gel ulan. Gel sen bize Avrupa Kupası getirebilirsin çünkü. Herkes memnun olduğuna göre siz de el sıkışın arkadaşlar. İlk sezon birazdan başlayacak. Şimdi bana abarttın diyeceksiniz ama arkadaşlar böyle bir takıma, iyi bir takım olduk şu anda. Ersin Destanoğlu on dokuz yaşındaki bir gence emanet edemeyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Oraya en az seksenlik bir kaleci lazımdı bence. Ben de gittim. Juan Musso'yu transfer listeme ekledim. Satın alma teklifi götürüp bir takasla kendisini almaya çalışacağım. yirmi yirmi beş milyon galiba transfer bütçemiz var çünkü. Bakayım yirmi beş milyon transfer bütçemiz var. Oyuncu değişimi diyelim. Şimdi ofansif orta sahada Ljajic'i oynatmayacağımız için Ljajic'i vereyim. Üzerine de bir miktar para vereyim. Kaç para versem? Şöyle bir altı vereyim bakayım ne diyecekler. on sekiz sekiz yüz istiyorsun. Oğlum sen beni yolmaya mı çalışıyorsun ya? Hayırdır hacı? on altı beş yüz vereyim. O da senin güzel hatırın için yani. Hah iyi. Ulan biraz daha indirebilirmişim be. Hafiften kazıklandığımı hissediyorum şu an. Musso valla bak Ricardo ile şey Hamilton'a bayağı para verdim. Sen burada bana biraz indirim yap diyeceğim de bu herif de seksenlik ve on yedi bin alıyor. seksenlik bir kaleciye göre on yedi bin çok az zaten de. Biz buna kaçtan açsak kapıyı ya? otuz beş kağıt versek mi arkadaşlar? kırktan açalım. O kesin benden imza primi falan da isteyecek zaten. Aynen öyle vallahi. kırk tamam da. Neyse ulan sana da vereceğim. Yeter ki bana bir iki tane kupa getirin ya. Ve kadromuzun son hali bu arkadaşlar. Musso geldi kaleye yerleşti. Ersin Destanoğlu artık yedek. Daniel Ricciardo, ofans orta sahamız, Lewis Hamilton santraforumuz. Kendisi otuz dört yaşında, inşallah sezon sonu biraz düşmez ya. Ricciardo düşmez, o otuz bir yaşında da. Neyse takım güzel, defansif oynuyoruz. Bu sezon bir şampiyonluk alalım da önümüzdeki sezon Avrupa'ya bakacağız. Bu arada ilk maçımızı da Çaykur Rize'ye yenildik ya. Oğlum şaka gibisiniz ya. Arkadaşlar bir şeyi göstermedim, o yüzden geldim. Şimdi Lewis Hamilton buydu. İşte doksan overall falan biliyorsunuz zaten. Beceri hareketleri, zayıf ayağını falan ben verdim zaten. Hani dört yıldız ve beş yıldız olarak. E, şunları da ben verdim. Sert serbest vuruş, sağlam oyuncu, liderlik, plase şut, hızlı dribling, takım oyuncusu. Bu Hamilton'da olan özellikler. Ricciardo'ya arkadaşlar ona liderlik verdim. Plase şut, uzun pasçı, o bir ofansif orta saha. Oyun kurucu, bir ofansif orta sahada olması gereken yetenek. Doğal yetenek pası ve duran top ustası. Yani o yüzden ya bu iki oyuncu sayesinde arkadaşlar Avrupa'da bir şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum. Neyse ilk maçı da yenilerek başladık zaten. Bir gidelim sezon sonuna. Hayırlısı. Ziraat Türkiye Kupası'nda final oynayacağız. Sezon sonuna geldik arkadaşlar. Başakşehir'le oynayacağız ama önce ben şu yüzde yüz, yüzde iki yüz aldığımız Süper Lig'e bir bakalım nasıl aldım.
Oğlum şaka mısınız ya? Ya abi ofansif orta sahada seksen dokuzluk Ricardo. Santrafor'da Lewis Hamilton doksanlık. E, o düşmüş olabilir gerçi. Musso'yu aldık kaleci seksenlik. Oğlum Galatasaray sen kimi aldın ya? Şaka gibi. Herifler bizden fazla gol atmışlar. Bizden az gol yemişler. Vallahi saygılar abi. Biz şu Ziraat Türkiye Kupası maçını bir yapalım da istatistiklere bakacağız. Hamilton doksanda kalmış. Ricardo doksan iki olmuş. Musso seksen üçe çıkmış. Hutchinson düşmüş. Oraya bir takviye lazım. Önümüzdeki sezon Avrupa'da olacağız çünkü. Neyse abiler. Gelin. Bakayım kadro tamam mı? Herkes tamam. Hızlı simüle çaktım. Oğlum sakın yenilmeyin ha. üç bir. Oh be. Teşekkürler çocuklar ya. Lens atmış. İki tane Lens atmış. Bir de Çada atmış. Oğlum Çada bizim takımda değil ki ya. Kendi kalelerini attılar herhalde. Daniel Ricciardo ile de basın toplantısında Ziraat Türkiye Kupası'nı kutladık arkadaşlar. Lewis Hamilton'la ilgili bir haber. Turnuvanın en iyi oyuncusu açıklandı. Ziraat Türkiye Kupası'nın en iyi oyuncusu seçilmişiz büyük ihtimalle. Bizle ilgili başka bir haber var mı? Biz çıkmışız. Ayın teknik direktörü oğlum yardırdık be. Gol krallığında da Daniel Ricciardo birinci olmuş arkadaşlar. otuz bir golle. Lewis Hamilton üçüncü olmuş on yedi golle. Asistte var mıyız? Ricciardo var dokuz asist. Oğlum sen seksen dokuzluk doksanlık adamsın ya. Gerçi yükseldi o da. Gol yenmeyen maçta Muslera'yı yine geçememişiz abi. Bu Muslera hayvani bir kaleci ya. Arkadaşlar başka Rebuild'lerde de çok iyi kaleciler alıyorum. Muslera gene birinci oluyor abi. Çok ilginç ya. Neyse. Ziraat Türkiye Kupası'nda gol kralında ilk üçü kapatmışız. Lens de girmiş bu arada. Güzel. Asiste Daniel Ricciardo, N'Koudou. N'Koudou girmiş. Hamilton var. Gol yenmeyen maçlara tabii ki Musso. Arkadaşlar kadroya baktığım zaman ben ee, şimdi Hutchinson'ın yerine birini almak lazım. Souza devam eder çünkü. Wellington'ı gönderebiliriz. Kaleci de iyi. Yani bir defans orta saha bir de stoperle Avrupa'da şansımızı deneyeceğiz. Bence geçelim diğer sezona. Let's go. Ama önce bizim çocuklar ne yapmış bir bakalım arkadaşlar. Lewis Hamilton. kırk sekiz maç yirmi altı gol yedi asist, sarı kartın falan da var. Alo. Niye öyle? Azmış bu. Daniel Ricciardo kırk dokuz maç otuz sekiz gol on beş asist. Bu herif hayvan çıktı ya. <laughs> sekiz de ortalama almış. Şimdi gerçekten sezon sonuna gidebiliriz. Let's go. Formula pilotlarıyla ikinci sezon başlıyor arkadaşlar Beşiktaş'ta. Şimdi dört transfer geldi. William Carvalho, Defense Forza, Matic, Defense Forza. Bunlar çok yaşlı bu arada ya. otuz iki ve aa bu yirmi dokuzmuş, güzel. Bonucci çok yaşlı, otuz dört yaşında. Bu adam büyük ihtimalle bu sezon düşer. Aynı Hamilton gibi. Hamilton da düşecek bence. Bir de sağ bekimiz kiralıktı bizim. O gitti mecbur. yirmi altı yaşında Sako'yu aldım. En fazla parayı da buna verdim neredeyse. E, çünkü genç ve potansiyelli bir çocuk hakikaten. E, bu kadro ne yapar biliyor musunuz? Yardırır diyormuşum. Yok. <laughs> Göreceğiz. Sezon sonuna geçiyoruz. Ocak'ta durduk ve gruptan çıkmışız arkadaşlar U E F A'da. Güzel. Rangers'lı gruptan çıkmak güzel. Gerçi en güçlü rakip de onlar değilmiş. Montpellier'ler güzelmiş. Son otuz ikide Leicester City geldi. Lanet olsun. <laughs> Ama yapacağız maçımızı. Hiç basın toplantısına girmiyorum. Hadi abicim ilk maç.
bir bir. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Ricardo atmış. Harikasınız beyler. İkinci maça geçelim. İngiltere'deyiz. Ya abi çok düşen oyuncumuz var. Matić düşmüş. Saka yükselmiş o güzel ama Bonucci düşmüş. Tyler Boyd girmiş. Ricardo, ooo, Hamilton düşmüş asıl ya. seksen dokuza düşmüş de çok da düşmemiş aslında. Yine iyi. Şimdi hızlı simüle ettik. bir birin rövanşındayız abi. Rahat alır mıyız? Aldık. Penaltılarda dört üç aldık. Ulan burada bu kadar zorlanıyorsak biz nasıl finale gideceğiz ya? <laughs> Son on altı. Rakip Atalanta. Aa, bu Atalanta'yı duyunca şu şarkıyı söylesim geliyor. Atalanta. Hızlı simüle dedim. Öf ya. Yenildik be. Peki ulan ikinci maçta alırım öcümü ben. Biliyorsunuz beni. Atalanta iki birin rövanşı için burada. İstanbul'da. Onları eli boş gönderiyor muyuz beyler? Vida'nın kondisyonu kötü ya. Neyse iki birin rövanşı için. üç iki bir. Haydi beyler. Haydi beyler. Oğlum penaltılarda geçtik yine ya. Hay bizim şansımız ya. <laughs> İlerliyoruz. Bir şekilde ilerliyoruz. Harikasınız beyler be. Peki çeyrek finalde Real Betis'i İspanya'da yenmek yok mu abi? Ha? Gene kondisyonlarımız kötü. Hadi beyler. Haydi beyler. Bir de Real Betis üç bir be. Oğlum çok iyi gidiyoruz lan. <laughs> üç birin rövanşı İstanbul'da bence gayet kolay olacaktır. Hemen geçelim abiler. Hemen geçelim. Onda bir sıfır aldık. Çok güzel. Ve olan oldu. Karşımıza Tottenham geldi. Yani ilerledikçe bunun olacağını biliyorduk zaten. İyi takımlar gelecekti. Çok daha iyi takımlar. Yani şu kadroya bakarsak bunlar zaten bence beni yenip alacaklar U E F A'yı. Bana öyle geliyor. Ama biz de elimizden geleni yapacağız. Ricardo doksan üç oldu. Ya şu Boyd'un fitness ile ilgili problem var. Oraya çocuk niye iyileşemiyor bir türlü ya? Neyse arkadaşlar. Yani yarı finalde iyidir diyelim. Bakalım bir simüle edelim. bir bir. Ulan umutlanıyorum ha. Boyd atmış bir de. Laf ettiğim adam gol atmış. Helal olsun. İyi, ikinci maça geçelim. Haydi. Ve Tottenham İstanbul'da. İkinci maç. bir birin rövanşında. Haydi çocuklar be. Aa, Lloris yok onlarda. İkinci kalecileri oynuyor. Bu bizim için bir şans mı acaba? Hadi beyler be. Hadi beyler be. Oğlum üç bir aldık be. Come on bitches be. Abi şu şey var ya, Çada var ya arkadaşlar. O Çada büyük ihtimalle bu şeylerden. Lewis Hamilton'ın ismi ya da Daniel Ricciardo'nun ismi Çada diye geçiyor sanırım. O ilginç olmuş ya, neyse. Turu geçtik, finaldeyiz be. O zaman şu kadroyla arkadaşlar, gördüğünüz gibi takım otobüsüne indiler şu anda Ricciardo görüntüde. Şu kadroyla seksen altılık Musso'muz, Ricciardo'muz, Rich, Lewis Hamilton'ımız hazır. Rakip Manchester United. UEFA finalindeyiz ama bir dakika, formalar karışacak. Biz şu çizgiliyi giyelim abi. Onlar da normal kırmızı olsun.
Bence hazırız beyler. Şu maçı bir alalım mı? Bakıyorum herkese. Herkesin artı dördü artı beşi. Kondisyonlar biraz sıkıntı ama alabiliriz. Hiç belli olmaz çünkü efsanede oynuyoruz. Rekabetçi modda kapalı arkadaşlar. Ben kendi kariyerimi rekabetçi modu açtığım için çıldırıyorum. O videoları izleyebilirsiniz. Lewis Hamilton önden çıkıyor. Kaptanlık pazubandını ona vermiştim. Sadece bu maç için değil, daha önceki maçlarda da, yani sezonun çoğunda kaptan oydu. United'ın geldiği kısmı görüyorsunuz. Chelsea'yi geçmişler, Leipzig'i geçmişler, pardon Salzburg'u. Vay be, Sporting'i falan geçmişler. Biz de iyi geldik, onlar da iyi geldi ama şöyle, onların kadroya bakarsak bizimkinden çok daha iyiler. Yani bu maçı normal şartlarda simülasyon yapsak büyük ihtimalle kazanırlar. Çünkü gördüğünüz gibi Rashford'ları var. Bruno Fernandes değil mi bu çocuğun ismi? O var. Fred var. Güzel kadro ama biz hazır mıyız Ricardo?
Thank you. Enjoy the game.
Hazırız peki. Çok güzel girdik. Hamilton verdi. Hamilton'a doğru çok iyi pas Ricardo'dan. İki form... Aa, bizim de Çada yazıyor ya. Attık mı attık? Çada attı. Oğlum Çada niye yazıyor? Hata var herhalde ya. Ricardo ile sarılın bir görelim sizi. Vay be, iki yarış pilotunun iyi anlaşmasını izledik arkadaşlar. Ricardo verdi pası. Lan ne yapacağım şaşırdım orada. Plase atacaktım en son da. Dedim boş ver. Bir dakika ya. Oğlum De Gea niye yok onlarda? Kalede De Gea yok ya. İlginç. İlginç. Neyse bir sıfır öndeyiz. Ve Lewis Hamilton. Koçum benim attı golünü. Kaptan. Ricardo top istedi, aldı. Ricardo bir şeyler yapıyor ama o pasını verecek galiba. William Carvalho iki yaptı. Asist gene şeyden, Ricardo'dan ya. Renault pilotu asistimizi yaptı. Lewis Hamilton, Matic, N'Sakala herkes sevinmeye geldi. Çünkü Beşiktaş UEFA Kupası'nı kazanmak üzere arkadaşlar ve daha ilk yarı bitmedi. Hareketleri gördünüz mü Ricardo'daki? Koçum benim çok işlevsel değildi ama yaptığı pozisyon itibariyle. <laughs> Bak penaltı yaptıracağım şimdi. Aldım. Aa faul ya. Bunlar bana çakar friki kesin. Marcus dikkat et bak. Kalede Musso var. Hadi beyler ve şunu bir atlatalım. iki bir olmasın bu maç. Tehlikeye girmesin ha. Organizasyon yapıyorlar. Come on bitches ya. Abi saygılar ya. Vallahi saygılar. Adamlar Manchester United gibi oynadı hakikaten yani şu anda. seksen altılık Musso'nun yediği gol. Ben kendi kariyerimde battığımda kızıyorum da alıştı. <laughs> Vay lan. Oğlum en zor yere vurmuş herif. Helal olsun be. Vida'ya verdi. Vida'dan içeri Enkudu ya. Enkudu döndü. Enkudu şöyle bir baktı. Çekti topu. Ortasını nereye yaptı? William Carvalho.
Oğlum attık be! Ricardo attı. Manyak Ricardo, o da golünü attı. <laughs> Koçum benim be. Kameraya koş görelim seni bir diyeceğim de göremedik. Herkes mutlu. Herkes sevinçli. Hamilton da geldi. Hamilton'ın formasında Çada yazıyormuş bu arada ya. Bir oyun hatası herhalde orada. Bakıyoruz. Offside'dan son anda çıkmış ya Ricardo. Güzel abi. Son vuruş da harika. Durdurmuş vurmuş. Herif teknik be. Bruno Fernandes tutabilir miyiz bir zahmet? Tutabilir miyiz Bruno Fernandes'i? Hemen üç ikiyi buldular ya. Fred attı bu sefer de. Bu da geleceğin yıldızı. Namussuz ya. Abi bir anda ya, bir anda. Bak adam kaçırmışız ya orada. Ah be abi. Teles şey, e, Musto sen de kendini biraz göstersen iyi olur oğlum. Geleni içeri alıyorsun ya. Bu da ikinci Butland oldu başımıza. Oo, geliyor muyuz? Matic'le nasıl geliriz oradan biz ya? Pası verdik. Ricardo vurdu, mükemmel bir gol Formula pilotunda. <laughs> Let's go. Kamerada seni bir görebilir miyiz artık ya? Şöyle bir yakından görelim seni be. Hamilton neredesin? Hamilton sen de gel. Yalnız bir şey söyleyeyim. Matic'in pası da çok güzelmiş ya. Adamı üstüne çekmiş. Resmen Ricardo boşta kaldığı gibi bir şey oldu. Ters köşeye. Harika. Ulan oğlum De Gea niye nasıl oynamaz bu maçta? Sakat olabilir arkadaşlar. Matic verdi. Ricardo aldı. O çocuğu öyle birebir de bırakmayacaksınız. Oğlum Hamilton geliyor. Hamilton verdi. Abi nasıl kaçırıyor? Oh be. Oğlum atamıyorduk az kalsın. Ricardo böyle şeyler yapma ya. Şu Hamilton da geliyor. Şu kameraya doğru koşalım abi. beş iki oldu yalnız ya. beş iki abi. Tarihi skor United'a karşı. Hamilton'la atsaydım keşke ya. Neyse. O da bir asist yapmış gibi oldu. Neredeyse. Ricardo kaçırmış neredeyse. Hayır döndürmeyin onu. Döndürmeyin abi. Döndürmeyin. Hayır be. Musso mükemmelsin oğlum. Hayır abi. Hayır Musso yine harikasın. Abicim tek başına geliyor herif ya. Tek başına geliyor herif ya. Musso mükemmelsin ya. Boş bırakmayın bu herifleri. Boş bırakmayın. Hadi beyler. Hadi vur kafayı. Of Musso. Musso devleşti bu maç ya. Musso ne oluyor oğlum sana? Oha! İnanılmaz bir şeysin sen. Nasıl bir detaysın sen? Enkudu. Adam orta sahadan rovaşata golü attı neredeyse ya. Ben şu pasın bile geçeceğini düşünmüyordum. İnanılmaz bir gol. Attığım en güzel gol ha. Valla FIFA o kadar oynuyorum FIFA'yı. FIFA bilmem kaçtan beri attığım en güzel gol abi. En güzel gol. Rövaşata golü attık önceden. Golü attık. Ama böylesi yok abi. Beşiktaş'ta N'Koudou'ya kısmetmiş anasını satayım. Hem de United'a karşı. Mükemmelsin be oğlum.
Vay lan. Ben bunu satıyordum ha. <laughs> Hoca bitir artık maçı ya. Tamam yeter. Ricardo. Mükemmel geçti derken hocam. Neyse altı ikilik tarihi skor için kızmıyorum sana hocam. Tamam. Oğlum Hamilton'la Ricardo birbirine sarılsın ya. Nerede onlar? Heh. Aynen takım ruhu abi. Hep beraber, hep beraber. Yedekler dışarıda beklemesin. Hepiniz gelin, gelin. UEFA Kupası Beşiktaş'a gidiyor. Yani böyle bir rebuild'de bunu yapmak güzel oldu. Keşke kariyerini yapsam da. Bu arada biliyorsunuz kariyerde Beşiktaş'a geçme ihtimalim var. on sekizinci on dokuzuncu bitirdiler Süper Lig'i. Onları çalıştırma ihtimalim var. Ama Hamilton şunu bir kaldırsın. F bir Rebuild'in kazananı Beşiktaş ve Richard Hamilton arkadaşlar. Lewis Hamilton ya. Richard Hamilton nereden çıktı? Richard Hamilton da basketbolcuydu değil mi bu arada? Çok güzel beyler be. Musso sen de hak ettin bunu. Herkes hak etti. Ana üsse dönüyoruz çünkü bir tane de kupa maçımız var. Fenerbahçe ile Ziraat Türkiye Kupası maçı yapacağız arkadaşlar. Onu ben simüle edeceğim gerçi de. Olsun. Herkesi böyle görmek çok iyi be. Hamilton taşı koçum taşı. Ve ligi yüz dokuz puanla istediğimiz gibi tamamlamışız. Galatasaray yine bizi bırakmamış, takip etmiş. İkinci onlar. Ziraat iki bir Be- şey Beşiktaş almış bunda, güzel. üç kupa etti bu sezon. <laughs> Çok güzel. Lewis Hamilton bu arada yapmış abi. İstediğimizi yapmış. altmış sekiz maç, kırk beş gol, on dört asist yapmış toplamda. Şeye bakalım Ricardo'ya, o da altmış sekiz maç, kırk iki gol, yirmi iki asist. Tam bir ofansif orta saha. Bu arada Hamilton'da şöyle bir şey yazıyor. Harika bir emektar oyuncu yazıyor. Bu büyük ihtimalle bu sezon sonunda futbolu bırakacak. Çünkü şey yazıyordu. E, jübile yapmayı düşünüyor yazıyordu maçta. Ricardo'ya ne diyor? Transfer listesinde. Böyle gitmek istiyor takımdan. <laughs> Süper Lig'de gol krallığını kimseye vermemiş formula pilotlarımız arkadaşlar. Çok güzel. Asiste, asiste de kimseye vermemişiz. Ama şey yok, Hamilton beşinci olmuş. Olsun. William Carvalho var. Gol yenmeyen maçları tabii ki Musso yirmi bir gol. Muslera bu sefer güle güle abicim. Çünkü Muslera da çok yaşlandı biliyorsunuz. U E F A'da Hamilton e, dördüncü olmuş sekiz golle. Ricardo onu takip ediyor. Asiste e, Ricardo var beşinci. Gol yenmeyen maçta De Gea var ama bizim maçta De Gea oynamadı mesela. Sakattı büyük ihtimalle. Kadronun son hali de bu arkadaşlar. Hamilton seksen dokuz, Ricardo doksan üçe çıkmış. Musso beklediğimden iyi performans gösterdi ya. Ben bu herifi kullanayım ya benim kariyerlerde. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir böyle bir kariyer. Ee, başta vlog tarzı yaptığım şeyi de umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölümlerde, sonraki videolarda görüşeceğiz. Bye bye. Hoşçakalın. See you.